Bugün sizler için tek parça kolay bir bebek patiği öreceğiz. Ben mavi renk tercih ettim. Bunun için elimde dört milim şişlerim ve Nako Vega Unipin var. Siz istediğiniz ip ve şişle örebilirsiniz. Öncelikle otuz yedi tane e, ilmek attım ben bunu. üç aylık bebek için yapıyorum. Yeni doğana da rahatlıkla örülebilir. İlmeklerinizi iki arttırıp iki azaltarak veya üç arttırıp üç azaltarak yapabilirsiniz. Onu da anlatacağım. Haroşa örüyoruz bu örgümüzde. Ben haroşamı hep e, ön yüzden örerek ilerliyorum. Bir önceki videomuzda da tek parça kolay bir bayan patiği örmüştük. Ona da bakabilirsiniz. Hemen örgümüzün düz kısmından düz ilerleyerek devam edeceğiz. Şuraya takıldı ipim. Hiçbir şey yok bu örgümüzün. Çok çok basit. Hemen oturun. Çayınızı yudumlayıp televizyonunuzu izlerken örmeye devam edin. Şöyle bakın. Siz tersten boyundan örüyorsanız eğer haroşanızı genelde tersten örüyorsunuzdur, yapıyorsunuzdur. Şöyle yavaş örüyorum ki bilmeyen arkadaşlarım da var. Onlara da yardımcı olalım. Dediğim gibi eğer biliyorsanız buraları hızlıca geçebilirsiniz. Çünkü burada sadece ben haroşa örüyorum. Ben her videomda belirtiyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Çünkü örgümüzün yan kısımlarının daha düzgün olması için hemen diğer sıraya geçiyorum. Düz örüyorum. Haroşa nasıl oluyor arkadaşlar? Düz örgüyle başladıysanız şişinize sürekli düz örüyorsunuz istediğiniz ölçülere gelinceye kadar. Şunda bir sıkıntı oldu. Hemen düzelteyim. İpim biraz katlarına ayrılıyor. Onun için takıldı, kusura bakmayın. Şimdi ben toplamda on dört diş haroşa sırası öreceğim. Daha sonra yanlarından keseceğim. O kısmı da zaten tek tek anlatacağım sizlere. on dört sıra haroşamı tamamladım. on dört sıra dediğim on dört diş haroşamı tamamladıktan sonra toplamda on tane ilmek kesmeye başlıyoruz. on tane ilmeğimi kestikten sonra haroşa örmeye devam ediyorum. Sırayı bitirip başa döndüğümüzde diğer taraftan da on ilmek daha keseceğiz. Bu şekilde bebek patiğimizi e, tamamen oluşmaya başlayacak ve düz örmeye, yani haroşa örmeye devam edeceğiz. İlmek sayılarımız azalmış olacak.
Şimdi diğer başa geçtik. Burada da kesme işlemimizi yapalım. Bir tane düz örüyorduk. Şöyle. Daha sonra bir tane daha düz örüp diğerinin içinden ilmeğimi geçirerek on ilmek kesiyorum. Sağdan ve soldan onar tane ilmek kestikten sonra ortada on yedi tane ilmeğim kaldı. Bunları da artık tekrardan haroşa örmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama bir karıştan daha az. Yani toplamda on bir, evet toplamda otuz bir dişte burada haroşa sırası ördüm. Burada on dört yapmıştım. Burada da otuz bir tane ördükten sonra otuz bir diş, yani şu şekilde yaptıktan sonra artık kesme işlemine geçiyorum. Ben şurada bir tane kesmiştim. Yanlarda zaten göstermiştim size ama tekrar göstereyim. Bir tane ördüm. İkinciyi de örüp birini diğerinin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde hızlı oluyor. Bazıları daha farklı bir kes. Şu şekilde arkadaşlar, burada on dört diş ördükten sonra haroşa sırası. Burada da otuz bir sıra ördükten sonra artık kesme işlemine geçiyorum. Burada zaten size kesme işlemi nasıl yaptığımı anlatmıştım ama tekrar burada da göstermek isterim. Çok kolay bir bebek patiği. Hemen bitti, yani bir çırpıda televizyon izlerken yapıp bitirebilirsiniz. Şöyle bir, iki tane ördükten sonra birini diğerinin içerisinden geçiriyorum. Ben kesmeyi böyle öğrendim. Böyle devam ediyorum. Bazıları tığ ile kesiyor. Onlar onun kolayına daha çok gidiyor ama bununla ben daha rahat yapıyorum. Bazıları da galiba direkt dikerek yapıyorlar. Ama bence en kolayı bu. Hiç şişlerden bir daha çıkarıp takma olayı yok. Bu şekilde kesiyorum. Şu şekilde kesme işlemini tamamladım. Öncelikle patiğimizin burası düz. Bu, bu taraf ters kısmı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi bunu şu şekilde tutacağım.
Şöyle iğnemi ipimi taktıktan sonra öncelikle şu ikisini birleştireceğim. Bilek kısımları oluyor. Güzel bir şekilde onu sabitlemek istiyorum. En üstteki ilmeğime taktım. Hemen onun karşısına gelecek şekilde bakın. Bu ikisinden şöyle iki tur geçirip orayı bir sağlamlaştıracağım. Burayı biraz uzun bırakıyorum ki daha sonra onu gizleyeceğim orada. Şöyle bakın, sıkı sıkı yaptım. Bir tane daha geçirdim içerisinden. Böylelikle gayet de sıkı oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bir alt haroşanın kısmından alıp aynı şekilde karşısındakine geçiyorum. Şuraya. Bu sefer direkt bunun altındakinden karşıdakine. Bu şekilde aşağıya doğru dikme işlemine devam ediyorum hemen. Muntazam bir şekilde diktim bakın. Şimdi ise şu kısmı katlıyorum. Şurayı da tam olarak ortalıyorum. Bakın tam ortaladım. Bu kısmı katlayıp bu sefer de buradan ortayı alarak bu tarafa gideceğim. Tekrar isterseniz siz çift dikersiniz. Buradan aşağı inip tekrar dönersiniz. Hemen şöyle alıyorum şöyle üstten. Şu şekilde ilmekleri tamamlayarak dikeceğiz. Üste yaptığım gibi, hatta şuradan hemen alayım. Sizi en yoracak yer açıkçası dikme işlemi, örme işlemi çok basit. Örme işlemini hemen, hele ki eliniz hızlıysa örüp bitirirsiniz, bir çifti tamamlarsınız. Bir tek dikme işlemi birazcık oyalayıcı. O kadar. O da her işin bir zorluğu vardır açıkçası. Bu da onlardan.
Evet arkadaşlar, dikme işlemimizi de tamamladım ben. Şöyle biraz daha düzelteyim. Ayak mankenime giydirdim. Bakın. Bilek kısmı bu. Siz isterseniz böyle uzun olsun istemiyorsanız eğer on dört yapmıştık ya, onu ona dokuza falan düşürebilirsiniz ama katlamak istedim ben şöyle güzelce. Onun için bu şekilde yaptım ve ana kuzusu ipim vardı benim elimde. Onunla da şu yanlarını tığladım. Sadece ilmeklerimin üzerinden geçerek tığladım. Çok basit ve bakın sıcacık tutacak bir bebek patiği oldu. Şöyle dikiş izlerimiz, altı düz, yanları şöyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir önceki videomda da çok kolay bir bayan patiği yapmıştım. Yine böyle tek parça örüp hemen bir çırpıda dikip bitirip giyiyoruz. Bir sonraki videomda da güzel bir örgü modeliyle geleceğim sizlere. Bildirimlerimi eğer açmadıysanız sağ alt köşeden abone olup bildirimlerimi açabilirsiniz. Hoşça kalın.